Olaylar. O zaman toprakları yok. Bayrağı yok, hiçbir şey yok. Kurdular, devleti kurdular. Ve bayrağını tespit ettiler, topraklarını tespit ettiler. Ve o topraklara ne zaman hakim olacaklarını da tespit ettiler. O zaman 50'şer senelik şeylerle geliyordu. Mesela 1948 işte onların kuruluşunun bütün dünyayı kabul edildiği şey. Ondan 50 sene sonra 1991 yılında, çünkü Sovyetler Birliği o zaman var. Yani dünya konjonktürü uygun değil. Önce Sovyetlerin dağılması lazım. 1991'de Sovyetler dağıldıktan sonra 10 senelik şeylere geçtiler. O zamana kadar 50 senelik planları vardı. Bak 1991 Sovyetler dağıldı. 2001'de Irak'a girdiler. Bak adım adım gidiyorlar. Bütün o bölgeyi boşaltıyorlar. 2011'de Suriye. Şimdi 2023'te Lübnan ve bu aslında İran demektir. Yani Lübnan görünen ama burada İran'a hamle başladı demektir. Bu da 10 sene sürecek. Şimdi ben bunları nereden biliyorum? Bak bunu Tabii.
Bildiği için zaten hattı Lübnan'dan çıktı. Lübnan, Suriye, İran, Şii bölgesi.
Tabii onun ön cephesi o.
Hani o Hilal'in onların hattı, güvenlik hattı.
Tabii onun ön cephesi o. Şu anda ön cephede şey yapıyor ama bu ön cepheyi ben mesela daha uzun sürer diye tahmin ediyordum. Çok çabuk düşürdüler. Bu çağrı cihazları falan işin içine girince, orada bir dağınıklık olunca, şimdi en son Nasrallah'ı da öldürdükleri zaman burada çok çabuk Lübnan dağılır. Şimdi bak ben bunu 2014 yılında Kozmik Satranç diye bir kitap yazdım. Orada 24. sayfada bütün bunları yazmışım. Yani 2023 senesinde başlayacak, bu son büyük savaşa evrilecek, İran'a harekat buradan başlayacak falan filan diye hepsini yazmışım. Bunları nerede buluyorum? Mesela Yuşa Tepesi'nin kitabesinde var. Müştak Baba'nın şiirlerinde var. Hep bu tarihler bak 1897, 1948, bu Sovyetlerin dağılması 10 senelik dönemler. Şimdi peki nereye gidecek bu? 2013, 2023 şu anda İran'a başlattılar. Şimdi benim tahminime göre 4 sene 5 sene sürer diyordum Lübnan olayı. Ama çok çabuk dağıldı. Bakacağız şimdi önümüzdeki günlere. Yani Lübnan'ı aynı Gazze gibi yapmak istiyorlar. Yani orayı tamamen boşaltacaklar. Ve oradan Türkiye'ye çok büyük şey gelebilir şu anda. Zaten başladı. Şu anda Suriye'ye geliyor millet. Yani göçmen akını Lübnanların çoğu Türkiye'ye gelmek ister. Ben öyle tahmin ediyorum. Oradan Türkiye'yi de çok etkileyecek. Şimdi bunu 2030'a kadar planlıyorlardı. 2030'dan sonra da direkt artık İran'a. Ve İran'a önce dönüştürmek istiyorlar. Dönüştüremezlerse de parçalamak istiyorlar. Ama ondan sonrası tehlikeli. Yani 2030'lu yıllardan sonra bu iş Türkiye'ye sirayet edecek büyük ihtimalle. O zamana kadar da Türkiye'yi belirli bir şekilde bir yere getirmeye çalışabilirler. Ama esas hamle 2033'ten 2034'ten sonra diye düşünüyorum ben. Şimdi burada bugünkü durumda Hamza'nın söylediği mesela bu ekonomik krizin bahanesi de olabilir. Bunları ikisini beraber götürüyor da olabilirler. Eğer ekonomik kriz de patlarsa, yani 1929'larda olduğu gibi, çünkü 1929, 2029 yani 100 senelik bir dönem. Şimdi o ekonomik kriz patlarsa bu sefer dünyanın diğer devletlerinde de bir hal kalmayacak. Kimse de müdahale edemeyecek. Tamamen meydan boş kalacak. Ve orada çok alt üst oluşlar olur. Türkiye'de ondan çok etkilenir. Yani zayıflar burada inşallah yönetenler güzel tedbir alırlar.
Geçen hafta.